Peki o zaman nar bahçemizi gezmeye devam edelim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Sevgili seyirciler, nar bahçesinde gezerken ilginç şeyler gördüm. Narların üzeri kese kağıtlarıyla kapalı. Hemen şimdi Hülya Hanım'a soruyorum. Hülya Hanım, bunlar ne için?
Bunlar özellikle güneş alan bölgede narın güneş çatlamalarını engellemek amacıyla kullanılır. Fakat kullanırken dikkat etmek lazım. Burada olduğu gibi hastalık ve zararlılar da içerisinde kalabilir. Gördüğünüz gibi yaprak bitleri olduğu gibi içinde kalmış.
Hı hı. Bunlar gözden kaçmış o zaman, değil mi? Değil mi?
Evet. Güneşten bakın burada herhangi bir sorun yok. Kağıt havalanmasına dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı. Güneş ihtiyacı olmuyor mu bunların?
Fazla güneş narda güneş yanıklığına sebep oluyor. O yüzden üzerinin kaolinle veya bu şekilde kağıtla kapatılması gerekiyor.
Tek tek zor değil mi peki?
Zor.
Zor ama yapmak zorundalar.
Yapmak zorundalar.
Şimdi bunlar kese kağıdıyla kaplanmamış olan narlar, değil mi?
Evet, evet. Kese kağıdı geçirilmemiş güneş yanıklığı zararı olan nar. İçini de açtığımız zaman bu şekilde renk almadığını görürüz.
Olduğu gibi yanmış bir bölge.
Evet.
Hüseyin Bey, gezerken sık sık dikkatimi çekti bu sarı yapışkan tuzaklar. Ne için koydunuz bunları?
Bunlar şimdi bahçeye Akdeniz meyvesinin ne zaman geldiğini öğrenmek için ilk gördük mesela bu tuzakları astık.
Hı hı.
Baktık ki meyve sineği yapışmış buraya. Hemen ilaçlamaya başlıyoruz.
Ne aralıklarla bunu koyuyorsunuz?
Hemen yani belli aralıklarda 3-5 sıra aralıklarla koyuyoruz bunları. O dönüme 10 tane.
Ne zaman koymuştunuz?
Bunları ne zaman koydum? Bunlar tatlanmaya başlamadan Temmuz gibi, Temmuz sonu gibi koydum.
Hı hı. Sonra gelip kontrol ediyorsunuz üzerindeki zarar.
Evet, kontrol işte. Üzerindeki sinekler belli yani kameramız gösterebilirse sinekleri yakından. Şunlar meyve sineği, Akdeniz meyve sineği. Bunları gördüğümüz an Malatya'ya başlıyoruz.
Sonra da ne tip ilaç atacağınızı zaten üzerinde olan zararlardan anlıyorsunuz.
Evet. Zararlara göre anlıyoruz. Bu çok önemli bir şeydir yani bahçede bu sineklerin geldiğini gösterir yani bize.
Ne zaman bunları tamamen kaldıracaksınız bahçeden?
Bunu budamada bunları yakıyoruz zaten, yeniliyoruz seneye.
Hı hı.
Bir tek kullanım bunlar. Yani bunun zararı da %60, %70'lere hiç icra etmezsek bahçede %60, %70'lere çıkıyor zararı. Mesela ihracata zaten gönderemiyoruz bu sinek olunca meyvede. İhracat şansı sıfır.
O zaman oldukça önemli bu tuzakların varlığı.
Evet, oldukça önemli.
Şunu şöyle çekelim ki orası da şey yapsın.
Çaylarımız geldi.
Azıcık tabure şey.
Bulunduğumuz bölgede çok fazla tarihi eser var değil mi?
Tabii.
<laughs> Çok sıcakmış bunlar.
Başka fırına verin.
Kavurdum biraz acele olunca az oldu.
Bunlar nereden?
Kendi bahçemizden.
Ciddi misiniz?
Evet.
Bunlar da kendi bahçenizde.
Hepsi kendi.
Hepsi bunların.
Hepsi.
Allah Allah, burası ne kadar bereketliymiş ya.
O manastır boydan boya ceviz bahçesi yukarıda.
Manastır'dan. Ha, yukarısı.
Muhtarım kaç nüfus burası? Kaç tane var?
270, 50 hane burası merkez.
Hı hı.
30 hane 70 hane var.
Taşımalı eğitim mi?
Taşımalı.
Hep çiftçi tabii.
Ekseriyet.